Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta e, Survival'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz. Biliyorsunuz ki biz biraz da olsa gelişmiştik ve madenler toplamıştık. Bu madenlerle eşyalar falan büyü basmayı düşünüyorum. Tabii ki e, çok zaman alacak ama olsun, takipçiler için değer. Şimdi bunlar e, yedi tane demirimiz olmuş mesela. Bir tane demir kılıç yapabiliriz. Çubuk yok. Ben biraz tahta toplayıp geleyim. Hemen sizlerle olacağım. Evet arkadaşlar, biraz odun toplayıp geldim. Yani elli bir tane odun topladım. Hemen bunları crafting table'da çevirelim. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. üç altmış dörtlük odunumuz oldu, bence bu bize şu anlık yeter. otuz tane falan alalım. Bunları hemen çubuk yapalım. otuz altı tane yeter. Bizim işimize yarayacağını düşünüyorum. Şöyle bir de su kovası yapabiliriz bence. Ee, bizim kömür toplamamız lazım aslında. Şöyle bir yirmi tane tahta daha alayım. Şuraya koyalım. Çünkü biliyorsunuz ki taht kömür e, çok işimize yarayacak. Biz aslında biraz daha yemek toplayabiliriz. Hemen yemek topladığımızda sizlerle olacağım. Evet arkadaşlar, <clears throat> yeniden karşınızdayım. Şimdi bayağı bir yemek topladığımı düşünüyorum. otuz iki tane bifteğimiz olacak. Evet tabii. Hmm, hemen bunları pişirelim. Yani tabii demirler olduysa. altı tane demirimiz varmış. Bence bekleyebiliriz. Hemen kaydı durduruyorum.
Evet arkadaşlar, madenin bitmesine çok az kaldı. Bunlar, e, bu demir eridikten sonra evet bunu artık koyabiliriz. Ben bir hemen kömür toplamaya gideyim. Hmm, tabii ilk önce bir yatalım. Yani arkadaşlar sunucuda benden başka kişi yok gördüğünüz gibi zaten. Hemen uyuyalım. Ama arkadaşlar tabii ki e, bir abonemiz yüze falan ulaştığında bir sunucu açmayı düşünüyorum. Tabii ki siz de davetlisiniz. Gel buraya, kaçma. Yani bedava şey sonuçta. Deri. Arkadaşlar hemen ben bir kömür toplayıp geleyim. Evet arkadaşlar, kömür toplayıp geldim. kırk üç tane kömür topladım. Bunlar bence yeterdi, artar bile. Bunları almayı unuttuğum için bunlar pişmemiş. Hemen şunu şuraya koyalım ve bunu da buraya koyalım. Gereksiz malzemelerin hepsini buraya koyacağım tabii ki. Ürünleri falanları filanları buraya koyacağım. Bunları dekorasyon için buraya koydum aslında. Evet, bence evimizi genişletme vakti geldi. Yani sizce de gelmedim. Sonuçta küçük bir evimiz var. Bence genişletelim. Öncelikle duvarları yıkmakla uğraşacağız. Ben hemen bir yıkıp geleyim. Evet arkadaşlar, evi e, yapmak için malzememiz, malzemelerimizi aldık. Hemen şöyle güzelinden bir ev yapalım. Ben bu evin güzel olacağını düşünüyorum. Tabii size de bağlı bir şey. Genişlik bu kadar yeter bence. Baltamın canı da çok azaldı ama sorun yok bence. Evet, şu iki yere kapı yapabiliriz. Burası böyle kalsın. Burayı da böyle yapalım.
Evet, bence buraya odun yapabilirdik. Ben bir hemen odun alıp geleyim. Arkadaşlar bir odun toplayıp geldim. Hemen şuradan dekorasyona başlayalım. Bu kadar yükseklik yeter mi? Bence yetmez. Şöyle yapalım. Neyse sorun yok, böyle olsun. <clears throat> Hemen şuradan çekelim. Hmm, galiba odun yetmeyecek. Evet, odun yetmedi. Ben biraz daha toplayıp geleyim hemen. Evet arkadaşlar, biraz daha odun toplayıp geldim. Hemen şuradan devam edelim. Evet, yanlışlıkla odun koyup duruyorum. Ama bence bu evin güzel olacağını düşünüyorum tabii ki. Hmm, buraları hemen tahtayla doldurup gelirim. Arkadaşlar bence ev iyi ilerliyor. Aslında ilerlemiyor. Neredeyse bitirdik. Ee, ki bitirdik zaten. Hemen şuradan kapı yapalım. Evet, kapılarımızı da yaptık. Şuraya da şunları koyduğumuzda bence mükemmel bir evimiz oldu. Şunları hemen şuradan alalım. Bunu buraya koyalım. Yok. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya ve bunu da buraya koyalım. Bence şu anda iyi. Bu sandığı kırsam mı acaba bilmiyorum ama. Evet, şuradaki sandığı alsam yeter. Tamamdır.
Ee, bu sandığı buraya koyalım. Şu eşyaları şuraya koyalım hemen. Şöyle bu sandığı kırıyorum. Evet, bütün ganimetim burada. Şöyle hemen geniş bir sandık yapalım. Evet, şu an çok büyük bir sandığımız oldu. Gerekli olan, gereksiz olan her şeyi buraya koyalım. Yani ben buraya koyuyorum. İsterseniz siz başka bir yere koyabilirsiniz tabi. Ve dokuz tane taş varmış. Bunları da buraya koyduk. Şöyle e, güzel bir envanter düzeni yapalım derken yedi tane elmas unuttum. Şu elmas yer değiştirsin şunlara. Tamamdır. Bence evimiz mükemmel oldu. Video dışında cam koyabilirim. Böyle çatı da yaparız hatta. Neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.